Paramanya Büyük Finali'nin son videosuyla karşınızdayız. Neden son videosu? Çünkü yanımızda artık şampiyonumuz var. Murcie birinci oldu. Hemen lafı uzatmadan şampiyona senin için nasıl geçti, turnuva nasıl geçti? Onlarla başlayalım.
Öncelikle organizasyon çok keyifliydi. Ee, organizatör kişilere teşekkür ediyoruz. Ee, baştan sona keyifli geçti. Zaman aralıkları, aralıkları da güzeldi. Ee, ben memnun kaldım, keyif aldım. Herkesin de öyle olduğunu düşünüyorum. Öyle.
Peki hani e, oyunlarda hani Allah Allah bu şimdi hani tökezledik mi diye geç, içinden geçen veya yenilmeye yaklaştığın zamanlar oldu mu?
Evet, tabii ki oldu. Yine bir e, oyunun şans faktörü yüksek olduğu için tabii anlık sinirler olabiliyor. Yine mi e, çalışmadı aksesuarım veya e, o konuda biraz şanssızım çünkü. yüzde kırk oranım on üçte bir defa çalışması beni bütün oyunlarda e, sinirimi bozdu gerçekten. Ama neticede şampiyon olduğum için mutluyum tabii. Şu an unuttum onları. Öyle bir şey yok yani, evet. O şekilde.
O zaman daha teknik detaylar için ben Salih'e devredeyim mikrofonu, onun da sormak istedikleri sorular var.
Selamlar. Öncelikle tebrik ediyorum turnuva şampiyonluğun için. Ee, benim sana sorum şu yönde olacak. Ee, bu Paramanya oyunu biliyorsun ki strateji oyunu.
Hı hı.
Aynı zamanda şansına gerektirdiği bir oyun, senin de bahsettiğin gibi. Bu turnuvaya gelirken dün ya da geçen hafta bu turnuvaya geleceğini bilerek hangi stratejiyi kullanmaya karar verdin? Ya da seni takip eden oyunculara bundan sonra ne, ne tavsiyeler verebilirsin? Hangi stratejiyi kullanmaları yönünde?
Ee, şöyle söyleyeyim. Evet, strateji çok önemli. Zaten benim kazanmamın sebebi de stratejidir. Ee, her oyuncuya göre farklı strateji düşünürüm ben. İlk önce rakibimi tanırım. Aslında s- finale kadar kombinimi değiştirmedim kullandığım aksesuarlarımı. Ama son final maçında televizyondan da takip ettiğim üzere rakibime göre bir değişiklik yaptım ve bu e, artı yönde etki etti. Onun bayağı bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Oyunculara da tavsiyem, yani tabii rakibi bilemiyorsunuz oynayacağınız zaman ama e, daha çok para düşünmeyin, daha çok e, şehir dikme veya yer almaya çalışın. Stratejiniz bu şekilde olsun yani. Öyle düşünüyorum.
Anladım. Peki ikinci soruya geçelim. Oyuna biliyorsun belli başlı aksesuarlar var. Sen de final maçında aksesuarlarını değiştirdiğini söyledin.
Evet.
Ee, yarı finalde kullanılan aksesuarlar farklıydı. Finalde kullanılan aksesuarlar farklıydı. Bu aksesuarların sana değiştirdiğin aksesuarların ne gibi faydası oldu? Hangi aksesuarı neden kullandın? Onu merak ediyorum.
Ee, son maçta teselli biletimi, e, patron teselli biletimi çıkardım. Çünkü rakibim tesellim çalıştığı an o da benimle beraber dünya seyahatine geliyordu. Ve bunu bildiğim için daha düşük oranlı, yüzde on üç oranlı gizli kullandım. Ama o da nedense tabii biraz Tahmin ettiğimden fazla çalıştı. Ama yine de çok etkilemedi tabii. E, zaten izleyenler görmüştür. Rakibim tesellisi bir on defa rahat bir çalıştı yani. Onu bilerekten strateji değiştirdim. Teselli kullanmadım ki rahat oynayabileyim. Öyle bir değişikliğim oldu. Ee, ilk turdan itibaren teselli yerine, pardon, ee, tesellim vardı. Son turda öyle bir değişiklik yaptım. Öyle kazandım yani. Doğru tercih yapmışım.
Strateji savaşları döndü aslında bir yerde.
Kesinlikle strateji, çünkü hepimiz çok iyi oyuncularız. Hepimiz aksesuarları full. Ve strateji ve şans birleşimi kazandırıyor oyunu. E, doğru tercih yaptığım için de mutluyum.
Peki son sorum. E, oyunda belli başlı karakterler var.
Evet.
Sen turnuva boyunca hangi karakteri kullandın ya da hangi karakterleri kullandın?
Hı hı.
E, oyunculara hangi karakteri kullanmalarını tavsiye edersin? Senin favori karakterin hangisi?
E, favori karakterim Beyaz Alice olmasına rağmen ben bu zamana kadar hizmetçi Victoria kullandım.
Nedeni neydi mesela?
Nedeni çok çift atıyordu. Ama gel gelelim son zamanlar benim Victoria'm çok nadir çift atmaya başladı. Güvenemedim karakterime ve Beyaz Alice'in de en iyi kart olduğunu her zaman düşünüyordum ama sadece hizmetçinin çok çift attığından dolayı onu kullanıyordum. Risk almıyordum ama bu turnuvada risk aldım. Gayet de çok iyi olmasa da iyi çalıştı yani. Gizli özelliği, yani eşsiz olan bir özelliği çalışmasa da yine de e, zarları pek kaçırmadım.
Peki ben de son sözü vermesi için Evren'e mikrofonu veriyorum.
Bundan sonraki turnuvalar için inşallah tabii ki sizleri de göreceğiz yeni oyuncularla beraber. Bundan sonraki turnuvalara gelme planınız var mıdır? Bundan sonra turnuvaya katılmak isteyen genç dimalara vermek istediğiniz e, mesajlar var mıdır? Evet değil mi? Biz biz mesela yayınlarda dört bin T L ile ne yapılır ne yapılır derken hep kafamızda tatil vardı. Güzel bir tatile çıkılır diye. Siz büyük ödülle ne yapacaksınız?
Şimdi ben zaten haftaya Bodrum'a gidecektim tatile. Yani değişen bir şey olmadı benim için.
Nakit akışı değişti.
E, nakit akışı değişti. E, eklendi. Bu, bununla kardeşime, aileme, sevdiklerime güzel birer hediye alırım diye düşündüm. Yoksa çok da yani e, işte tatilim olduğu için öyle bir şey düşünmedim ama düşündüğüm tek şey e, sevdiklerimi mutlu etmek.
Yani güzel bir oyunla, güzel zaman geçirerek yani sonunda hayırlı bir işe sebep olmuş olacağız yani.
Devamı gelsin istedim. Çünkü burada eğlendik, keyif aldık. Sevdiğimiz insanlar da vardı. E, mutlu ayrıldık. Aynı şekilde de devam ederim.
Peki son olarak söylemek istediğiniz e, bir şey varsa onu alalım. Ondan sonra da sizi uğurlayalım.
E, buradan ilk önce e, tüm yarıştığım arkadaşlara, buraya gelenlere, herkese ileride başarılar diyorum. Ellerine sağlık oynadıklarımla da. Sonra klanım S S klanına her bireyine birer birer selam söylüyorum. Ve ayrıca desteklerini esirgemeyen Oğuz Mercan'a da selamlarımı iletiyorum.